Ola bin iki yüz dedi.
Ama nakliyat gene ait değil mi?
Hı?
Nakliyat.
Yok yok bence
Hepsi hepsi dedi.
Yok.
Öyle dedi bize, bilmiyorum ben.
Yok.
Bak gene söyleyeyim Hacı abime. Ha baba tamam siz bin iki yüz elli alın, hiç sorun değil dedi.
Yok sen bunu
Hayır hayır Hacı abi bak şimdi bak.
İki şey Eksimi ona göre biz şey hallederiz.
Ya ke cemaat yok ha, bin üç yüz kişi ne olacak ha?
Mesela diyelim o, o bin kişi değil, sen bin beş yüz kişi değilsen.
Yok yok ben bin üç yüz baba, bin üç yüz bin dört yüz.
He, he. Yani aradaki fark odur abi.
Ha, tamam baba. Hatta para lazımsa şimdi vereyim abi.
Sen canın biz para yok.
Yok lazımsa verebilirim yani. Eğer lazımsa veririm.
Yok.
O zaman bir istiftah verin beş yüz.
Ver fıstıktan şey üzüm parası biz.
Baba ben beş yüz istiftah.
Ya para mühim değil. He. Bizim mühim olan
Baba yok verin, ben daha yarından verdim az veririm sana Hacı abi, ne çok para vereyim.
he. He.
<laughs>
Sizden de özel mi çekisiz?
Yok. Haber ajansı.
He.
Yemek.
Vallahi bilmiyorum.
Ha, ama dede kedin.
Bilmediğini.
Dede el ama şorbe mi?
Vallahi مسكت احمد عم اشتري ماعين عشان الصبح.
Evet, Haşimi bir. Haşimi. Dede kedin.
مجبورين son günlere geldi.
On ekmek geldi. Bir sudur.
Ya Allah Allah inşallah.
Bir suyudur yani.
Tamam inşallah inşallah. Tamam tamam hani راح bir ay inşallah inşallah.
Otur, sen bir şey ikram edelim.
Soba.
Çorbamızın tadına bakın.
Hazır.
Kayıttayım.
Yani bir de sünnet günlerinde
Efendim, e, tirit e, nereden gelen bir gelenek tirit yemeği?
İbrahim Aleyhisselam'dan gelmedir.
Evet. Na- nasıl hazırlanıyor? İçinde neler var?
Et var. E, bu da eti alayım. Böyle yumurta şekilde doğru güzelce haşladıktan sonra dizini böyle oluyor. Ondan sonra bu ekmekten tabağı, yoğurt zaten tabağa koyalım. Ondan sonra üstüne suyu, yoğurt, sarımsak.
Ne kadar da abim?
yüz elli.
yüz elli. Al hacı abi.
Onları da sil bana. Şimdi alacağım.
Evet. E, kışın e, doyurucu özelliği var mı böyle?
Bu kışlık yemektir. Yazın olmaz yani. Bir de sünnet günlerinde olur.
Evet.
Evet.
Besleyici özelliği çok fazla değil mi?
Tabii tabii. Evet. Hep zaten bir sabah yemeği akşama kadar bir şey yemez.
İnsanı tok tutuyor böyle. Evet.
O kadar faydalı yani.
Bu triten başka illerde var mı? Sadece buraya has bir şey mi?
Bu Urfa'ya has, başka yerlerde tirit değil ama onlar değişik yapıyorlar.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben yirmi beş yıldır buradayım. yirmi beş yıldır et balıkta çalıştım.
Evet.
elli yıldır yapıyorum.
elli yıldır bu işi yapıyorsunuz.
Hazreti İbrahim sofrasından mı geliyor?
Evet.
Bu kültür, bu tirit kültürü.
Evet. Evet. Şimdi daha böyle, şimdi İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut ateşe attığı zaman ne ya, bunun Allah'ın ne kadar kuvvetli bir Allah bunu yandırmadı. Ben bunun için yüz tane öküz keseceğim, dağılacağım. İbrahim Aleyhisselam dedi, bunu getir kazanlara koyak, tirit yapan millete dağılır. Çiğ köfte de oradan gelmedi yani.
Hı.
Bütün e, şeyi yasaklı ya ateşi.
Evet.
Herkes ne odunu varsa getirsin. Diye evlerde odun kalmıyor. Millet hemen kara eti taşın üstünde bizde şey taşlar var. Tokmaktan ne girer bununla karıştırıp gider. Evet, o da ondan gelmedir.
O günden bugüne o kültür devam ediyor.
Evet. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş, Seyyidül Ta'am yemeklerin seyidi.
İsim,
Yoğurt mı katılıyor şeye bu trite?
He, yoğurt sarımsak da katılıyor.
Yoğurt mı?
İsim neydi sizin?
Bedir Gül.
Çekim yapayım. Hı.